Haftanın yorumuyla karşınızdayız. Gazeteci, yazar Arslan Bulut'la birlikteyiz. Hemen kendilerine merhabalar, hoş geldiniz diyorum.
Merhaba Gülay Hanım.
Gündem hareketli ve ister istemez tabii ki bizler de e, kayıtsız kalamıyoruz. Olumlu olumsuz eleştirileri yazılı ve görsel basında takip ediyoruz ama tabii gündemde iki bin on bir itibarinden bugüne yaşanan Suriye krizi var. Göçler, özellikle göç dalgasına Türkiye'nin rolü ne olur, nereye gider? E, Suriye'deki nüfus artışının e, sayısının düşmesi ve Türkiye'de neredeyse Suriye vatandaşlığında e, Türkiye ile e, birlikte buluşma noktasında Suriye'de vatandaş kalmadı artık. E, Suriye tapusu bile Türkiye'ye gelsin diye konuşanlar e, duyuluyor. Özellikle de son dönemlerde dört yüz elli bin e, Suriyelinin Türkiye sınırından göçü de konuşulduğu için sizin yazınızda da detaylı bir şekilde konu başlığında e, habere ilişkin bilgiler var. Sizce Suriye'deki son gelişmeler ne olur? Burada e, Suriye'deki ve İdlib'deki mutabakat nereye varır diye soralım.
Şimdi Suriye sınırına dört yüz elli bin kişinin dayandığı söyleniyor. Anadolu Ajansı haber sitesinde bir fotoğraf yayınlamış. Önce fotoğrafı öne çıkararak bir haber yayınlamış bu konuyu verirken. Orada kamyonlarla, yani kamyonlara bütün eşyalarını yüklemiş bir şekilde Suriyeli insanlar Türkiye sınırına doğru hareket halindeler. Kamyonun üzerinde bir şey dikkatimi çekti. Televizyon antenini bile almışlar. Yani bir yerden bir yere taşınıyormuş gibi ama toplu taşıma tabii. Yani bir aile, iki aile değil. Yüzlerce, binlerce aile konvoy halinde kamyonlara da e, eşyalarını yükleme zamanı bulmuşlar. Yollara düzülmüşler. Türkiye'ye doğru geliyorlar. Bir tanesinin üzerinde televizyon anteni bile görünüyor. Yani öyle çok ciddi bir saldırı tehdidiyle mi karşı karşıyalar? Evet, bir saldırı var. E, saldırı İdlib'deki terör gruplarına karşı Rusya destekli Suriye rejim askerleri tarafından yapılıyor. Hava saldırıları yapılıyor. Sonra bakıyor ki insanlar burada artık can güvenliği yok. Sivil insanlar Türkiye sınırına doğru göçlerini kamyonlara yükleyip geliyorlar. Peki ama bu İdlib'de bir hani mutabakat vardı, hani sivillere dokunulmayacaktı filan. Niye Rusya ve Suriye oradaki sivillere şimdi dokunuyor? Sebebi şu, bir İdlib mutabakatı yapılmıştı Soçi'de. Tayyip Erdoğan'la Putin arasında ve Türkiye oradaki Rusya ve Suriye'nin saldırısının e, durdurulması karşılığında Türkiye oradaki terör grup, gruplarını e, silahsızlandırmak e, ve kontrol etmek yahut işte bunları yakalamak e, gibi sözler vermişti. Yani oradaki terör gruplarını e, etkisiz hale getirecekti Türkiye. Epey beklediler. Bir sene beklediler. İki sene beklediler. Baktılar ki olmuyor. Şimdi e, oradan e, yani İdlib'in güneyinden saldırmaya başladılar. Hatta o Türk gözlem noktaları var orada, askeri gözlem noktaları, onları da kontrol altına, onları da kuşatma altına almış vaziyetteler yer yer. E, şimdi peki o, o zaman e, ne anlama geliyor bu? Türkiye'ye yönelik e, bir göç dalgası var ama bu göç dalgasına Türkiye'nin oradaki terör gruplarına e, gruplarıyla ilgili verdiği sözü yerine getirmemesi sebep oluyor. Yani siz Rusya tarafına demişsiniz ki, dolayısıyla Suriye tarafına demişsiniz ki tamam, ben burada otuz bin kadar terörist var, terör grubu var. İşte El Nusra'ya yakın Tahrir El Şam diyorlar. O, o grubun e, militanları var. Bunları ben etkisiz hale getireceğim, silahsızlandıracağım, ağır silahlar filan hepsini elinden, ellerinden alacağım demişsiniz ama siz bunu yerine getirmiyorsunuz. Onlar da siz sözünüzü yerine getirmeyince saldırıyorlar. Saldırı sonucu insanlar yollara diziliyor göç dalgası şeklinde Türkiye'ye doğru. Ve siz de işte bu dört yüz elli bin kişi kapımızda, işte bu insani dramdır, şudur budur diye e, kamuoyuna demeçler veriyorsunuz e, iktidar olarak. Yani kamuoyunu hazırlıyorsunuz yeni göç dalgası için. O zaman siz Suriyelilerin gelmesini siz istiyorsunuz. Yani siz zemin hazırlıyorsunuz çünkü. Türkiye'yi yöneten siyasi irade e, Türkiye'ye yönelik göçe zemin hazırlıyor. Nasıl zemin hazırlıyor? Verdiği sözleri yerine getirmeyerek, anlaşma yaptığı Putin'le e, o vardığı mutabakatın gereğini yerine getirmeyerek, oradaki e, terör gruplarını etkisiz hale getirmeyerek ne yapıyor? Sivil insanların Türkiye'ye doğru göç etmesini kendisi sağlamış oluyor.
Planlı bir şekilde o zaman.
Bence planlı.
Öncesi altyapısı oluşturuluyor.
Evet. Bence bu, bu şekilde Türkiye'deki nüfus yapısını değiştirmek için Amerika Birleşik Devletleri, Rusya ve Suriye'nin de ortak olduğu ve Türkiye'nin de bilgisi dahilinde bir operasyon gerçekleşiyor. Türkiye'nin nüfus yapısı değiştiriliyor. Güney illerimizde Türkiye'nin nüfus yapısı değiştirilmiş durumda. Kilis'te Suriyelilerin sayısı e, Türk vatandaşlarının sayısını geçmiş durumda. E, Hatay'da e, Türk vatandaşlarına yakın bir seviyeye gelmiş durumda. Gaziantep'te öyle, Urfa'da e, benzer rakamlar var. Adana'ya, Mersin'e doğru yayılma e, istidadı gösteriyordu.
E, ama oralarda biraz nispeten daha az ama işte e, yani Mersin'e, Antalya'ya da gideceklerdi. Ama Antalya'da engellendi. Yani turizm bölgesidir, şudur budur diye belki engellendi. Yoksa başka bir sebep yok. Her neyse, e, yani, tabii İstanbul'da da beş altı yüz bin Suriyeli var. Yani e, özellikle güney illerinin dengesini bozmuş durumda. Peki ama siz bunları yer yer zaman zaman vatandaşlığa da alıyorsunuz. Vatandaşlığı aldığınız Suriyeli sayısı yüz bini geçmiş durumda. Aslında hepsini almak istiyorsunuz. O zaman siz büyük bir projenin parçası durumundasınız siyasi iktidar olarak. Yani Türkiye'nin nüfus yapısını değiştirme projesinin parçası siyasi iktidar. Ee, yani görünen köy kılavuz istemez. Olaylar bunu gösteriyor. E, bu da Türkiye için şu anda birinci tehdit durumuna geldi. Yani bütün diğer tehdit unsurlarından, ekonomik sıkıntılardan, terör saldırılarından, e, efendim işte benzer uluslararası ilişkilerde meydana gelen sıkıntılardan e, hepsinden öne geçti. Nedir? Bu Suriyeli sığınmacı yahut da işte e, sığınmacı demiyorlar, başka şeyler diyorlar ama her neyse bu Suriyeli insanların Türkiye'ye göç etmesi ve Türkiye'nin nüfus yapısını değiştirmesi sorunu şu anda Türkiye'nin bir numaralı sorunu haline geldi. Buna sebep olan da hem siyasi iktidarın başından beri yanlış Suriye politikası hem de belki de bilinçli olarak, ki yüzde olarak çok kuvvetli görüyorum bu ihtimali, bilinçli olarak Türkiye'nin nüfus yapısını değiştirmek üzere Suriyelilerin Türkiye'ye göç, et, göç etmesini sağlamak.
Şimdi tabii ki dünyanın neresinde olursa olsun savaş kaçınılmaz en keyifsiz yaptığımız haberlerin başında geliyor.
Evet.
Tabii siz de diyorsunuz ki gözlemlerimde e, kamyon dolusu kendi ihtiyaçlarını karşılayabilecek kadar eşyaları antene kadar e, getiriyorlar.
Tabii.
Demek ki orada belirli bir süre mi var sorusu akıllara geliyor.
Tabii tabii onlara bir süre veriliyor.
Şu süre içerisinde...
Şu süre içerisinde taşının yoksa bombalayacağız anlamına geliyor.
Hı hı hı.
Yani sürüyorlar. Rusya ve Suriye Türkiye'ye doğru insanları sürüyor. Türkiye'de buna seyirci kalıyor. Yani oradaki terör gruplarını, malzemesini yahut bahanesini karşı tarafa vererek. Toplam olarak yani çepeçevre meseleye baktığımız zaman farklı olayların döndüğünü görüyoruz.
Şimdi yine akıllarda soru işareti olarak e, Orta Doğu'ya hakim olduğumuz için sormak isterim. Özellikle tabii Türkiye komşu sınırları içerisinde Suriye ve sayısı gün geçtikçe Türkiye'nin her bir bölgesine dağılan bir nüfus artışı var. Burada tabii ister istemez A B e, ve tüm dünya ülkelerinin e, kayıtsız kalmaması gereken bir durumda herkesin haberdar olduğu bir konu başlığı. Neden bu kadar sayının, nüfus artışının değişmesi diyorsunuz ama diğer ülkeler almıyor mudur? Alıyordur belki de çok sınırlı ama niye bu kadar sayı artışına Türkiye?
Şimdi, evet. Şimdi Ürdün, Ürdün almıştı biraz. Ürdün'dekiler, Ürdün devletinin e, Organizasyonuyla ve karşılıklı anlaşarak Suriye'ye dönmüş durumda büyük ölçüde. Çok büyük ölçüde Suriye'ye dönmüş durumdalar. Yani bize dört milyon geldiyse onlara da en az üç milyon falan gitmişti. Ama Su, Ürdün'dekiler Suriye'de kalamadı, geri döndüler.
Vatandaşlık verilmedi.
Verilmedi, hiçbir şey verilmedi. Hatta Türkiye'deki imkanlara da sahip olamadılar. Yani yarı aç, yarı tok yaşadılar oralarda. Ne oldu? Onlar geri döndü. E siz Türkiye'deki e, e, Türkiye'ye gelenlere vatandaşlık veriyorsunuz. Her türlü imkanı sağlıyorsunuz. Hastanede bedava, şurada bedava, burada bedava. E, vergi yok, şu yok, bu yok. E, dolayısıyla kendi vatandaşınıza sağlamadığınız imkanları onlara sağlıyorsunuz. Bakıyorlar ki e, Türkiye'de ekmek elden, su gölden. Dolayısıyla dönmek de istemiyor kimse. Böyle bir e, yapı var.
Ekonomik.
Bu, bunun sebebi dediğim gibi Türkiye'nin nüfus yapısını değiştirmek üzere uluslararası bir mutabakat var. Bilmediğimiz bir mutabakat var. Gözlerden saklanan gizli bir mutabakat var. Öyle anlaşılıyor.
Peki nereye varır diye soralım.
Ee,
Türkiye-Suriye ilişkileri konusunda gözleminiz?
bu işte kötüye gidiyor. Yani Türkiye'nin nüfus yapısını değiştirmesinin sebebi ne? Türkiye'nin rejimini değiştirmek. Türkiye'nin milli kimliğini değiştirmek. Türkiye'nin milli devlet yapısını değiştirmek. Zaten ona yönelik bir sürü hazırlık var. Ee, diğer e, konularda da e, buna, bunu, buna dayanak teşkil edecek olaylar var. Yani işte ne bileyim, yani eğitimden olsun, işte dini hayatta olsun, her hayatın her alanındaki iktidar e, tasarruflarından, söylemlerinden bu anlaşılıyor. Yani bir rejim değişikliği e, çabası var. E, bir zihniyet ortaya koyuyorlar. Ama bu Suriye meselesi çok belirgin bir şekilde rejim değişikliği için kullanılıyor. Çünkü yarın bir gün işte uluslararası bir kargaşa olduğu zaman, ki şu anda tam zaten bölge kaos içerisinde, e, plebisit gibi e, dayatmalarda bulunabilirler. Hadi ha, yarın bir gün Hatay'da plebisit yapıyoruz deseler ne yapacaksınız? Kilis'te plebisit yapalım, Urfa'da, Gaziantep'te plebisit yapalım, yani oylama yapalım, kim hangi ülkenin vatandaşını istiyor diye oylama yapalım deseler. Gerçi şu anda hepsi belki Türkiye ister ama çünkü kimse bir kargaşa içerisinde bir ülkenin vatandaşı olmak istemez ama yarın ne olacağı belli değil. Belli olmaz. Onun için Türkiye tedbirini almak zorunda.
Tabii ister istemez e, nüfus artışı olunca ekonomik kaygılar da gündeme geldiği için gelelim Türkiye tarafına. Türkiye'de de biliyorsunuz kış aylarında vazgeçilmezimiz hasta olmamak için doğalgazlar.
Şimdi artık kömürün yerine doğalgaz aldı.
Kömür, evet.
Bir, bir uzunca süre kömür yaktı Türkiye. Şimdi doğalgaza büyük ölçüde dönmeye başladı tabii.
Tabii elektrik artışı, doğalgaz artışı, doğalgaz yakamayan elektrik petekleriyle ısınmaya çalışıyor ama tabii vatandaş ister istemez doğalgaz ve elektrikteki artışa tepki gösteriyor.
Evet. Evet.
Siz de yazınıza taşımışsınız. Yakarsa iktidar yakar diye. Neden böyle bir?
Evet, Müslüm Gürses'in güzel bir şarkısı vardı. Yakarsa dünyayı garipler yakar diye.
Düzensiz dünyanın Günahıdır bu, yakarsa dünyayı garipler yakar.
Ona e, benzetme olsun diye, yani onu hatırlatsın diye öyle bir şey söyledim. Yani yakarsa dünyayı, iktidarı e, doğalgaz yakar diye. E, aslında işin özü, bu konuyu e, bir cümlede özetlemek gerekirse şu konuya, şuraya dayanıyor. Şimdi biz doğalgazı Rusya'dan alıyoruz büyük ölçüde. Yani İran'dan da alıyoruz ama zaman zaman sorunlar oluyor. İran'dan aldığımız doğalgaza biz iki yüz seksen dolar, yani bin metrekübüne iki yüz seksen dolar veriyoruz. Anlaşma gereği. Avrupa ülkeleri ise onlar da Rusya'dan doğalgaz alıyorlar. Ortalama olarak e, bin metrekübüne yüz yirmi dolar veriyor. Arada yüz altmış dolar fark var. Başka aslında hiçbir söz söylemeye gerek yok. Yani biz doları iki yüz seksen dolardan alıyoruz bin metrekübünü. Avrupa yüz yirmi dolardan alıyor. Arada yüz altmış dolar fiyat farkı var. Türkiye'deki fiyatlar da halen düşük. Yani o yüz, iki yüz seksen doları karşılayacak durumda değil. Yine de sübvanse ediliyor. Yani fiyat düşük tutuluyor. Ona rağmen zam yapılmış olmasına rağmen yine de Türkiye'nin Rusya'ya verdiği parayı karşılamıyor vatandaşın verdiği ücretler, doğalgaz ücretleri. Evet. Yani o kadar yüksek tutulmuş ki fiyat. Peki neden böyle oldu? Şimdi ben bunu e, nereden aldın bu bilgiyi derseniz, B B C araştırma yaptı. Türkiye'de artık gazetecilik öldü, kimse araştırmıyor. B B C'nin muhabiri araştırma yapmış, bakmış ki Avrupa'da yüz yirmi dolar, Türkiye'de iki yüz seksen dolar Rusya ile anlaşma. E, peki bunu yayınladıktan sonra ben e, Twitter'daki e, işte hesabıma bir sürü şey geliyor tabii, mesaj geliyor. Mesajlardan birisi Emin Şirin'e ait. Emin Şirin diyor ki e, o zaman burada komisyonu kim alıyor diyor. Yani akla hemen bu geliyor. Niye? Çünkü arada yüz altmış dolar fark var ya. Birim fiyatta yüz altmış dolar daha pahalı alıyorsunuz siz bu e, ürünü, doğalgazı. E, ve Türkiye'nin e, ekonomik sıkıntıya düşmesine de sebep oluyor. Arada eğer komisyonlar varsa bunu kim alıyor? Ya yoksa bu kadar aptallık olur mu? Yani niye Rus, e, Avrupa yüz yirmi dolardan alırken siz iki yüz seksen dolardan alıyorsunuz? Bunu herkesin araştırması, herkesin düşünmesi, herkesin üzerinde fırtına koparması lazım. Ama kimsenin bu konuda bir ağzını açtığı yok. Yani muhalefetten de yok, vatandaştan da yok. Kimsenin ağzını bıçak açmıyor bu konuda. Zaten bugüne kadar pek net olarak da bilinmiyordu. Biraz biliniyordu, biraz söyleniyordu ama işte yani net rakamlar ortaya konulamıyordu.
Ama gerçek bu.
Peki,
Türkiye, Türkiye kandırılıyor, Türkiye aldatılıyor, Türkiye soyuluyor. Resmen soyuluyor. Yani uluslararası bir kumpas içerisinde soyuluyor. Yani Türkiye ile Rusya ilişkilerinde, Avrupa ile Rusya ilişkilerindeki duruma bakıyorsunuz. Türkiye'nin soyulduğu böyle çok açık bir gerçek olarak ortaya çıkıyor. Doğal, sadece doğalgaz üzerinden yapılan soygun bu. Düşünün ki arada bin metreküpte yüz altmış dolar fark varsa bu işte bir milyon metreküpte ne kadar oluyor? bir milyar metreküpte ne kadar oluyor? Değil mi? Yani bu çok korkunç bir para. Ve bu para vatandaşın cebinden çıkıyor. Vatandaş emek harcıyor, üretiyor, çalışıyor filan. Rusya'ya mı çalışıyor yoksa aradaki aracılara mı çalışıyor? O, o henüz belli değil.
Peki yine farkında mısın Türkiye diye bir başlık var. Bazı şeylerin farkında değil mi ülkemiz yönetenler diyelim?
Evet. Şimdi yönetenler her şeyi bilinçli yapıyor da vatandaş farkında değil. Mesela bu söylediğim konu. Yani bu yüz seksen dolarlık, yüz altmış dolarlık farkı vatandaş biliyor mu? Muş'ta mı bir, bir e, seyit olduğu söylenen, işte bir, bir e, Norşini Hazretleri diye bir vatandaş bir e, alacak verecek davasına baktığı için, yani mahkeme gibi bir alacak verecek davasına baktığı için, ki bu da yargının ne durumda olduğunu gösteriyor Türkiye'de, taraflardan biri tarafından öldürülüyor. İçişleri Bakanı mesaj yayınlıyor, Adalet Bakanı mesaj yayınlıyor. İşte Norşin Medresesi'nin baş müderrisi işte Hakk'ın rahmetine kavuşmuştur. İşte yani ona göre taziye mesajları filan. Ya şimdi tamam bunlar yer altında çalışıyorlardı da yani medreseler, medreseler e, devrim kanunları gereğince kapatılmamış mıydı? Medreseler ne zaman resmen açıldı? Ve medreseler ne zaman işte baş müderris filan yetiştirmeye başladı? Bunu İçişleri Bakanları ne zaman kabul etmeye başladı? Türkiye, ben farkında mısınız derken bunu soruyorum. Yani Türkiye'de bir rejim değişmiş. Ee, üniversitelerin yerine medreseler e, konulmuş. Profesör yerine de müderris e, e, getirilmiş. Bir de baş müderris diye bir makam e, var o medrese geleneğinde. Onlar da var. Her şey tamam. E peki o zaman bari bu niye buna Türkiye Cumhuriyeti Devleti diyorsunuz? Adını da değiştirin bari. Değil mi? Yani o duruma gelmiş. Peki Türkiye bunun farkında mı? Kimsenin umurunda değil. Muhalefetten, yani Cumhuriyet Halk Partisi'nden, İYİ Parti'den, şuradan buradan bu konuda bir en küçük bir eleştiri, en küçük bir söz yok. Tavır yok. E nasıl olacak bu o zaman? Yani biz miyiz yani bu mahallenin delisi?
E biraz konu, onlar da konuşsunlar, meseleye sahip çıksınlar. Bu mesele yüz, yüz altmış dolar farka sahip, fark meselesine biraz sahip çıksınlar. Yani vatandaşın bütün yükünü biz gazeteciler olarak omuzlamak durumunda mıyız? Yani bunu açık, kamuoyuna açık söylüyorum.
Peki yine süremiz kısaldığı için evet. Sormadan edemeyeceğim. Kanal İstanbul gündemde. on beş Temmuz'a ilişkin yine e, haberler konuşuluyor. Burada tabii çok kısa toparlamaz, e, toparlamak gerekirse e, İstanbul, e, İstanbul e, kanalına ilişkin Amerika'dan e, finans bulunduğunun dev bir şirketin dile getiriliyor. E, neler söyleyeceksiniz?
Dünya Gazetesi'nde bununla ilgili bir haber yayınlandı. İşte bir yatırım şirketinin adı da verildi. Yatırım şirketinin Türkiye sorumlusu falan konuşmuş habere göre. Adam diyor ki biz Lübnan'la bir anlaşma yaptık. Lübnan'la elli milyar dolarlık bir anlaşma yaptık. Biz işte Amerikan devlet bankalarından doğrudan veriyoruz bu kredileri. Ee, sadece tek istediğimiz var, e, o da devlet garantisi. Yani devlet garantisi veren ülkelere biz bu krediyi veriyoruz. Yani elli milyar dolar, yüz milyar dolar bizim için sorun, sorun değil. Evet. Zaten arkamızda Amerikan bankaları var diyor. Sonra bakıyorsunuz, araştırıyorsunuz. O yatırım şirketine bir internet sitesinden, sitesinden başka hiçbir varlığı yok. Sadece adı var. Bir de adam diyor ki biz Lübnan Başbakanı'nın masasından kalktık geldik. Yani adamlarla biz elli milyar dolarlık bir petrol, doğalgaz arama anlaşması yaptık Akdeniz'le ilgili. Oradan kalkıp geldik. Yani havada veriyor kendisine, böyle bir racon kesiyor yani. E Lübnan daha dün, Lübnan'ın Başbakanı Hariri, şimdiki değil ama bundan önceki Başbakanı Hariri Türkiye'yi Telekom üzerinden dolandırmadı mı? Yani Türkiye'yi dolandırmış bir ülkenin başbakanının masasından kalkıp geliyor, geldiğini söylüyor. Türkiye'de iş yapacak. Yani bu aslında Kanal İstanbul'la ilgili daha önce söylediğimiz, yani işte bunların asıl maksadı işte Türkiye'de yatırım olsun, Türkiye'de hizmet olsun, Türkiye kalkınsın falan değil. İşte Montreux'u delmek, Boğaz, Boğazları aşıp, Marmara'yı aşıp Karadeniz'e askeri gemileri çıkarmak. Mesela bütün mesele bundan ibaret. Diğerleri işte rant falan mutlaka, yani böyle bir proje oldukça olduğu zaman mutlaka rant olacak. Rant üzerinden de yürüyorlar. Rantı da sağlamak için e, ellerine geleni yapıyorlar. Ama esas e, asıl yani Amerika'nın Karadeniz'e askeri gemilerini çıkarması söz konusu, Montreux'un ortadan kaldırılması söz konusu. Siyasi iktidar da madem ki böyle bir projeyi uygulamak zorundayız diyor kendi kendine. O zaman bunu ranta çevirelim de e, rant, rant biliyorsunuz sadece birkaç kişiye paylaştırılmıyor.
O birkaç kişinin etrafında geniş halkalar halinde, işte gittikçe azalan e, dalgalar halinde e, bir grup insana dağıtılıyor. Dağıtıldığı zaman ne oluyor? Bir oy kütlesi, kitlesi de oluşmuş oluyor. Böylece iktidar, iktidarlarını devam ettirmiş oluyorlar. Yıllardan beri yaptıkları da zaten bundan ibaret.
Peki, çok teşekkür ediyorum. Haftanın yorumunda gündemdeki gelişmeleri sizinle yorumladık. Tekrar gelişmeler oldukça bilgilerinizi almaya devam edeceğiz. Sağ olun. Efendim, Arslan Bulut'ta kapanışa gidiyoruz. Bir sonraki yorumda görüşmek dileğiyle.